Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Işık versene bana. Hani vardır ya nazar, nazara inanan, inanmayan. Bir de dualar var. Dualara inanmak lazım. Bu aracın sahibi mülayim bir abim. Ne zaman görsem dua eder. Ve tam olarak buraya kadar araç çalışarak geldi. Şu anki durumunu sizinle paylaşacağım. Ve görüyorsunuz. Triggerin durumu bu. Araç çalışarak geldi ve hala duman çıkıyor, buhar çıkıyor gördüğünüz üzere. Yani bir şeyler olmuş. Büyük ihtimalle devir daim kitlemiş. İşte tam olarak o duaların sonucu bu olduğunu söyledim <laughs> Selahattin abiye. Uzun zamandır triger kayışı değişmemişti. Ve triger kayışını sıyırmış. Yani böyle bir durumda neden mutlu oluyoruz? Bunu anlamayanlar olacak şimdi. Araç çalışarak buraya kadar geldi ve herhangi bir yere herhangi bir zarar triger kayışı harici vermedi. Oldu ki şu dişler tam olarak ya da kayış kopsaydı, farklı sente kaçmış olsaydı ne olacaktı? Bu aracın siboplarını yamultmasa da horozları kıracaktı, eksantrikleri çevirecekti. Bütün lifterleri patlatacaktı. Masrafımız bayağı bir yüksek olacaktı. Bununla kurtardığımız için böyle gülerek anlatıyoruz. Çok da fazla durumdan etkilenmedik. Nedir? Sonuçta bakım malzemesidir. Bir nevi her 120 binde bir değişmesi gereken onu değişeceğiz, onu yenilemiş olacağız ve bununla beraber ekstra bir şey çıkmayacak. Bundan dolayı hani çok da huzursuz değiliz bu durumdan. Şimdi ne yapıyoruz? Sökelim bakalım ve içeride neler olmuş hep birlikte görelim. Tornavida ver oradan bir tane. Aşağıya bir tava koy. Tavaya dökülsün. Ben de merak ediyorum acaba ne kilitledi? Ama devir daim olduğunu düşünüyorum çünkü su kaçırmış. Sök şeyi. Kasnağı sök hadi.
Kalkacağım zaten, kalkarken lanet ortaya çıkar.
Dağıt bakalım.
Yemiş yemiş. Şey yapma.
Tornavidayı ver bana.
Sen sadece YouTube'a aç, öyle kalsın, ben açarım.
19 yıldız getir bakayım. Hafif oynat bakayım sağa sola. Evet. Çevir.
Yok fazla.
Gördüğünüz gibi devir daimden direkt atlıyor. Neden? Çünkü devir daim kilitlemiş. Çevir bir daha.
Şu an sentede.
Ve araç çalışarak geldi. Diğerlerinden henüz atlatamadığı için herhangi bir yere zarar vermedi. Çok şükür. Ne yapıyoruz? Söküp de atıyoruz. Devam. Şimdi gideyim ben yeni bir set alayım. Fırat'a getireyim. Fırat taksın.
Sente biraz geriye doğru gelecek.
Bir iki diş kaçmış değil mi?
Pompa kaçmış. Burası sentede de.
Burası sentede aşağı kaçmamış mı senteden? Yani bu şekilde senteden kaçmadıysa pes.
Yok, aşağısı da sentede.
Sentede değil mi? İşte onun için gelebildi. Ama ne olacaktı?
Bakayım da.
Bir kısa bir zaman daha çalışmış olsaydı şu dişleri tamamen sıfıra indirdiğinde hop ne var ne yok kıracaktı burada. Allah'tan bunu yaşatmadı araç sahibine ve bize. Sök dağıt bakalım. Ben set alayım geleyim.
Söküm de atın. Sen git buradan.
Aracın triger değişimi ve yürüdüğü kilometre ile alakalı bilgi vermek istiyorum ama birazdan. Evet, devir daimin durumu bu. Daha önce değişmiş. Valeo marka kullanılmış. Marka ile alakalı herhangi bir sorunumuz veya sorumuz yok. Sıvı conta kullanılmış. Kullanılmasa daha iyiymiş. Şu şekilde baktığımız zaman çarkın nasıl yamuk olduğunu görebiliyoruz. Evet, yani kilometresinin zaten tam olarak dolmasına 13.000 kilometre kalmış. Kilometreden bahsedecektim. Değişim kilometresi 187.000'de değişmiş. Araç şu anda 290.000'de.
2019 tarih üretimli. Yani 13.000 kilometre kala bozulmuş olabiliyor bazen. Yapacak bir şey yok ama muazzam bir şekilde kilitlemiş. Şuradan bayağı bir şuraya falan aşındırmış gördüğünüz üzere. Zaten dönmüyor. Çevirmeye çalışsam da dönmüyor. Oradan tutarsan zaten dönmez. Buradan gövdeden tutman lazım. Dönmüyor. Dönmediği için de işte araç sahibi çok şanslı. Selahattin abi. Ta dükkanı açtığımdan beri sadık olan bir abim. Şimdi bunun önünü açmayla alakalı Instagram'da bir skandal yaşadık. Ben bu şekilde seviyorum. Rahat rahat, tertemiz, pırıl pırıl. Siz önünü açmadan değiştirdiğiniz zaman bu şekilde tertemiz temizleyebiliyor musunuz?
Bunu açmadan değişir mi ki abi?
Arkadaşım biri hatta birilerinin videosunu atmış, işte açmadan değiştiriyor. Evet, değişir. Kabul. Kabul ediyorum, tamam değişir ama değiştiriyorlarmış.
Nasıl değişsin abi? Nasıl değişir? İmkanı yok. Yalan söylüyorlar.
İmkanı var da elinizi ayağınızı her tarafınızı kesiyor, biçiyor.
Yalan söylüyorlar.
O iş benim içime sinmiyor işin açıkçası. Açmadan değiştirdiğiniz zaman benim içime sinmiyor ki daha fazla uğraşıyorsun. Bu araç ne zaman geldi buraya?
Yarım saat oldu olmadı.
Yani bir saat olsun ya. Bir saat önce başladık biz bu araca ve şu anda pırıl pırıl tertemiz. Birazdan toplayacağız. Maksimum süreci 3 saat. Önünü açmadan uğraş dur. Sıkıntı yok. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Biz bu yoğurdu bu şekilde yiyoruz. Tertemiz, mis gibi temizledik. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Bu şekilde dönmesi gerekiyor ama kitlemişti, dönmüyordu. Araç sahibine geçmiş olsun. Triger bakımı yaptırmış oldu. Çok şükür ki başka bir yere zarar vermedi. Çektiğimiz zaman şu T'si kırılmıştı. Onlardan var elimizde, her zaman mevcut. Onun yenisini takacağız. Onun haricinde başka da bir şey yok. Yani buna da şükür. Kendinize iyi bakın. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı, nokta dahi olsa yorum bırakmayı ihmal etmeyin ki kanalımız daha da çok büyüsün, daha da çok kitleye ulaşsın, daha çok kişi bu tarz videolardan faydalansın. Sizleri seviyorum, hoşça kalın.